Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir konudan bahsedeceğim. Şimdi bu iki bin altmış bir ekran kartımı satın alacağım ben. Bu satın aldığım ekran kartımla mining yapmak istiyorum. Şimdi bilgisi, bilgim var veya yok. Bu bilgisi olmayan işte biri YouTube'a girip işte iki bin altmış Ethereum mining veya Ethereum mining diye aratsa binlerce kez video çıkar. O şekilde de yapabilir. Şimdi önemli olan aslında değineceğim konu iki bin altmışı. Şimdi ben arıyorum ekran kartı. Geldim ikinci el alacağım. Geldim Letgo'ya girdim. iki bin altmış diye yazdım. dokuz bin beş yüz, dokuz bin dokuz yüz, dokuz bin. İşte aynı şekilde dokuz bin beş yüz. Burada on bin. Şimdi dokuz binden hesap ediyorum iki bin altmışı. Diyelim ki kazılacak bir ekran kartı vardır. bin altı yüz altmış. Onu da girelim. sekiz bin beş yüz, dokuz bin alınır. sekiz bin, dokuz bin beş yüz. Ya ben ortalama dokuz bin liradan hesap edeceğim bir ekran kartını. Şimdi dokuz bin liradan hesap ettiğim ekran kartımın size amorti süresini bahsedeceğim. Yine Whattomine'dan biraz kopya çekeceğim. Şimdi bir tane iki bin altmış aldık. Yaklaşık otuz bir seksen sekiz M H veriyor. Şimdi otuz bir verdi, hesapladım. iki on dört. iki nokta on dört çarpı on üç dolardan günde yirmi yedi lira seksen iki kuruş çarpı otuz, sekiz yüz otuz dört. Böyle gittiğini varsayarsak sekiz yüz otuz dört lira bana bir kartın aylık bıraktığı şey. Şimdi sekiz yüz otuz dört lira bana bırakıyor. Ama ne aldım ben geriye? dokuz bin liralık bir ekran kartı. dokuz bin bölü sekiz yüz otuz dört. Yaklaşık on ayda bir amorti süresi meydana geliyor.
Yani ne yaparsak yapalım on ayı aşamıyoruz bir tane ekran kartıyla. on bin lira bağlayıp on ay boyunca işler kötü gitmezse Ethereum'dan bize on ay boyunca parasını çıkartıyor. on aydan sonra artıya geçmiş oluyoruz bir ekran kartıyla. Bu da alacağımız ekran kartının M H değerlerine bağlı. Yani atıyorum şimdi bir L R ekran kartı alacağız on dört bin lira. Hemen bak onu da hesaplayacağım size. En basiti otuz altmıştan bahsedeceğim. otuz altmış L R. otuz beş M H veriyor. Doğru. iki kırk beş. iki kırk beş çarpı on üç. otuz bir lira seksen beş kuruş çarpı otuz. dokuz yüz elli beş lira aylık. Bunun bir de elektrik parasını da çıkmıyorum bak. Sadece kaba taslak hesaplıyorum bu şekilde. Elektrik parasını da çıksak yani bu aylar daha da çok uzayacak. dokuz yüz elli beş lira. Bir tane otuz altmış hemen şuradan ikinci elden otuz altmış L H R yazayım. Aratalım. T değil düz yazdım ben. on üç buçuk. Versiyon iki on dört. L R'siz dedi. Düz olabilir. on bir buçuk. on bir buçuktan hesap ediyorum. Hemen. on bir buçuk. dokuz yüz elli beş lira dedim. Yaklaşık on iki aya tekabül ediyor. Tersini hesapladım. O yüzden böyle oldu. Yaklaşık tam tamına on iki aya tekabül ediyor. Hatta size hemen sağlamasını yapayım. dokuz yüz elli beş çarpı on iki on bir bin dört yüz altmış. Yani dediğim gibi on iki aya tekabül ediyor. Şimdi bu on iki aylık bir süreç var burada. L R kartı verip on dört bin lira verip bir de dokuz lira verip on aylık bir süreç var. Yani bunları da göz önünde bulunursak, biri dersiniz ki on iki gigabayt ekran kartı, biri altı gigabayt. Evet, ama altı gigabayta erişebilmesi için bir Ethereum'un eğer ki bitmezse kazımı, yani iki üç sene belki dört senesi var yani altı gigabayta kadar erişebilmesi için. Birincisi bu. Dan bahsediyorum. Yani eğer ki bu işe girilecekse ve girmek istiyorsanız yatırım tavsiyesi değil. Bu yönde bir hem ekran kartı seçimini iyi yapın hem de yani her halükarda on aylık bir süreci yaşayacağız. Bu bir gerçek. Her aldığımız kartın on aylık bir süreci oluyor. Eğer ki dolar artmasaydı bu on ay zaten on beş ay, on altı aylara, belki on yedi aylara çıkıyor, çıkıyordu. Yani doların artması yine bizi bir ekran kartını ocağın başına götürdü neredeyse. on aylık, belki yedi aylık bir sürece giriyoruz amorti süresine. O yüzden kart seçimini iyi yapmak lazım. Hatta bakın şimdi komple rig satan biri var. doksan bine demiş. iki yüz on yedi M H veriyormuş. otuz altmış Ti. Şimdi iki yüz on yedi M H'yi hemen hesaplayacağım. doksan bini kaç ayda çıkartacağız? Hemen. iki yüz on yedi M H dedim. iki yüz on yedi M H da yaklaşık wattını nerede? iki, dört, beş. Yani altı yüz watt desek yeri var. Fazladır. altı yüzden hesaplıyorum. altı yüz watt sıfır nokta bir, tamam, iki yüz on yedi M H hesapladım. Aylık dört yüz altmış üç dolar verdi bize. İşte elektriği falan çıktı. dört yüz altmış üç dolar. Bu dört yüz altmış üç doların hemen dört yüz altmış üç dolar çıktı. dört yüz altmış üç çarpı on üç altı bin. altı bin lira. altı bin lira bak, bakın doksan bin bölü altı bin. on beş ay. Bunun da tam tamına on beş aylık bir süreci var. Bir buçuk sene. Dediğim gibi işler böyle giderse bir buçuk sene. Yani, e, ekran kartın seçimini iyi yapın. Sizden nacizane bir şey, bilgi. İşte otuz altmış, otuz altmış, ne bileyim, e, iki yirmi altmış, bin altı yüz altmış T'ler. Yani hem M H para ay hesabını uygularsanız eğer ki bu işte kısa vadede en az minimum on aylık bir süreçte paranızı amorti edip, e, kâra geçmiş olursunuz. Ama dediğim gibi Ethereum bu şekilde giderse, Ethereum bitti diyelim, ne yapabiliriz? Onun da şeyi otuz altmış L'de kalmışım. Bir daha hesaplasın. Yani otuz altmış hesaplamasın. Ben yirmi altmıştan devam edeyim. Flux belki bir aydan beri Ethereum'un üstünde. Kazımı da olsun, şey de olsun. Flux'un Ethereum'un üstünde yani seyrediyor. iki otuz beş yaban atılacak bir şey de değil. Güzel yani. Kazılır. Yani bununla devam edilebilir. Yani, e, sizlere bahsedeceğim konu buydu bugün. Sosyal platformda aktifiz. E, açıklamalar kısmına linkleri bırakıyorum. Orada daha sorularınız olursa daha çabuk ve daha hızlı bir şekilde cevaplayabilirim. Başka bir yayında da tekrardan görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.